Merhaba değerli 4. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle 4. sınıf BİLSEM sorularının çözümüyle beraberiz. Sorular çok zor gibi gelebilir ilk bakışta ama inanın ki oldukça basit sorular. Hani bulmaca çözer gibi, oyun oynar gibi sorularımızı çözeceğiz ve püf noktalarından size bahsedeceğim. Bu püf noktalarını da öğrenebilmeniz için çok dikkatli bir şekilde dinlemeniz lazım. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. Şimdi birinci soruda size 3 tane şekil verilmiş. 3 tane kutu ve içerisinde bazı taşıtların resmi gösterilmiş. Örneğin kısa bir kamyonet, bir araba ve yine büyük bir kamyonet, uzun bir kamyonet. Şimdi bunların büyük bir ihtimal renklerinden bahsedebilir size. Tabii hangi kutuda hangisi var diye de sorabilir. Bunu öğrenebilmemiz için önce tabii ki şunun ortada olduğunu bilelim. Bizim sadece kafamızı karıştıracak olan soldaki kutucuk ve tabii ki sağdaki kutucuktur. O yüzden bunlara bir kodlama yapıyoruz. Yani aynı renk olduğunu biliyorum. Kasalarının da aynı renk. Yine ön taraflarının da şoför mahallinin de aynı renk olduğunu görüyorum. Ama burada tek fark birinin daha kısa veya küçük olması, birinin daha uzun veya büyük olmasıdır. Şimdi sorumuza bakalım. Cevaplarda daha iyi anlayacağız. Evet, aynen tahmin ettiğimiz gibi soruda bizden 3. kutudaki ve 1. kutudaki arabaların hangisi olduğunu soruyor. Şimdi baktığımız zaman unutmayalım ki 3. kutudaki uzundu. 1. kutudaki de kısaydı. Şimdi baktığımız zaman evet, uzun tutuyor ama bu araba değildi. O zaman bu seçenek değil. Yine ikinci, üçüncü seçeneklere baktığımızda üçüncüdeki uzundu, birincide kısaydı. Tabi buradakini sormasına gerek yok. Daha doğrusu bilmeme gerek yok. Orayı sormuyor zaten. Dolayısıyla birinci kısa, üçüncü uzundu. Cevabımız ne olacak? Bu seçenek olacak. Bir diğer sorulara baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz bir şekil var. İçinde işte baklava dilimi şeklinde bir dörtgen var. Yine üçgen var. Yine baklava dilimi şeklinde bir dörtgen ve yine üçgen iki tane var. Tabi renklerine dikkat edelim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şunu biliyorum. Burada şekil birincide ve üçüncüde aynı. İkincideki ve dördüncüdeki satırdaki şekiller aynı. Sadece şunu bilmem lazım. Burada 3 tane mavi renk var. 3M yazıyorum. 2 kırmızı renkte üçgen var. 3 2K yazıyorum. Yine 1M var ve tabii ki 2 sarı var. Onların baş harflerini yazıyorum.
Eğer ki bu şekilde karıştırırım derseniz tabii ki şunu da yapabilirsiniz. Yani şu şekle dörtgen, yani 3 tane mavi dörtgen, 2 tane kırmızı üçgen, 1 mavi dörtgen, 2 sarı üçgen diye bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tabii biz de şekil farklı olarak yani birinci satırdaki ve üçüncü satırdakiler aynı. Bunları ezberlememe gerek yoktur. Sadece bilmem gereken ikinci satırdaki üçgenlerin yönü ve dördüncü satırdaki yani sarı üçgenlerin yönü ne tarafa bakıyor? Bunu da aklımda tutmam gerekiyor. Tabi sorumuzda yukarıdaki görseli dikkatle inceleyerek bir sonraki ekranda seçenekler arasında bulmaya çalışınız. Hemen şunu kesinlikle aklımızın bir yerine yazmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 3 mavi dörtgen, 2 kırmızı üçgen, 1 mavi dörtgen, 2 sarı üçgen diye. Hemen bir sonraki tablet uygulamasının seçeneğine baktığımızda bunları rahatlıkla işaretleyebiliyoruz. Bakalım. Evet, aynen tahmin ettiğimiz gibi soruda şekli soruyor. Hemen biliyorum ki 3 mavi dörtgen, 2 kırmızı üçgen, 1 mavi dörtgen ve 2 sarı üçgen olduğunu hemen yazıyorum. Çünkü bunu unutmamam gerekiyor. Daha doğrusu aklımda telaffuz etmem gerekiyor. Aklımda sürekli tekrar etmem gerekiyor. Hemen seçeneklere baktığım zaman zaten hatırlayacağız. Evet, seçeneklere baktığım zaman arkadaşlar 3 mavi, 2 kırmızı. Fakat kırmızının yönü farklı yöne bakıyor. Bunu unutmuyoruz. Yine 3 mavi, 2 kırmızı olması gerekiyordu, değil. Burada zaten şekil değil. Demek ki zaten geriye kalan nedir? 3 mavi, 2 kırmızı, 1 mavi, 2 sarı ve üçgenlerin yönleri de birbirine bakıyor. Dolayısıyla cevabım bu olacak. Yine bir sonraki soruda arkadaşlar bu defa toplar verilmiş. Topların büyük bir ihtimalle yerleri ve renkleri hakkında soru soracak bize. Ama yine hızlıca düşünebilmeniz için şimdi bunlara bir kodlama yapmanız gerekiyor. Mesela bowling, hemen baş harfini yazabilirsiniz. Yine yeşil olduğu için beyzbol topu düşünebiliriz. Yine B yazabilirsiniz. Yine beyaz basketbol veya voleybol topu gibi düşünebilirsiniz. Voleybol yazabilirsiniz. Bu da zaten Amerikan futbolunun top olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi renklerine bakalım. Renkleri mavi diyorsunuz, yeşil diyorsunuz, beyaz diyorsunuz ve tabii ki kırmızı diyorsunuz. Yani burada şu Şekilleri tabii ki aklınızda kalacaktır. Hani hemen hızlı bir şekilde diğer tablet seçeneğine geçtiğinizde bunları hatırlayacaksınız ama ola ki karıştırırsınız diye kendinize bir kodlama yapmanız bunun hatırda kalma oranını daha da artıracaktır. Şimdi bakalım seçeneklerimize. Sorumuzda ne diyor? Evet, aynen tahmin ettiğimiz gibi sizden dördünün de hangi top olduğunu soruyor. Tabii burada bir bowling topunun, beyzbol topunun, voleybol topunun, Amerikan futbol topu olduğunu hatırlıyorum. Renkleri de tabii ki mavi, yeşil, beyaz ve kırmızı olduğunu hatırlıyorum. Bunları da zaten unutmazsanız hemen seçeneklere baktığımızda zaten ilk seçenekte doğru bir şekilde bunu bize vermiş. Cevabımız bu oluyor. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar bizden renklendirme ve sırasını isteyecek tabii ki. Şimdi birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı kare kutularını isimlendirdiğimizde şimdi birincisinde hiçbir renklendirme görmüyorsunuz. İkincisinde görüyorsunuz renklendirme şurada. Tabii üçüncüde hemen karşısındaki yer renklendirilmiş. Ve dördüncü kutucuğa baktığım zaman üsttekinin yani hemen yanında ama aşağıya doğru çapraz yönde bir renklendirme olmuş. Tabii tahminim şu, beşinciyi de göstermemiş olsaydı, yani beşinciyi de saklamış olsaydı tahminim şu yönde olacaktı. Büyük bir ihtimal bunun yanındaki yani şu boş kutucuk kırmızı olursa sıralama az çok kafamda şekillenmiş olacak. Yani sıralama şöyle aşağıya doğru gidecek ve bu da tabii ki buraya doğru renklendirme olacak. Hemen 5'e baktığım zaman gerçekten de bunun renklendirildiğini görüyorum. Demek ki bir sonrakinde yani soru işareti olan 6 numaralı kutucuktaki şekillenmesi gereken, daha doğrusu işaretlenmesi gereken şu gösterdiğim 5. kutudaki boştur. Yani o zaman şöyle oluyor. Yani 3 tane kırmızı şekil burada olacak. Çünkü şu kutucuğun renklendiğini göreceğiz. Ama 2 tane burada olacak. Yani burada herhangi bir şekilde değişiklik yok. Eğer ki tekrar bir kutucuk olmuş olsaydı bu defa şöyle olmuş olacaktı. Bu üçlü olacaktı. Tabi buradaki de diğer yanındaki şurada boş olan kutuda işaretlenmiş olacaktı. Bu şekilde bir sıralama olacaktı. Bir diğer soruya baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi bu sorular tabii ki size karışık gibi gelebilir. Aslında Karışık gibi gelebilir ama inanın ki çok kolay sorular. Hani şekilleri çoğaltarak sizin kafanızı karıştırmak istemişler. Şimdi baktığımız zaman çok basit. Şimdi şu öncelikle dairelerin şekillerine bakalım. Hani kapalılık, açıklık şeyine. Görüyorsunuz içi dolgulu bir daire görüyorsunuz. Burada içi açık bir daire görüyorsunuz ve hem içindeki hem de kenarlarındaki şeklin açık olduğunu görüyorsunuz. Yani bu ne demek? 3 tane şekil var. Diğerlerinde tabii bizden ne isteyecek? Eksik olan şekli isteyecek. Şimdi ikinci dikkat etmeniz gereken de şu üç dairelerin hizası, yani şekli, durduğu yer. Şimdi baktığım zaman şöyle bir yatay çizgi çizersem şekli bu şekilde anımsayabilirim. Yine şuna yan çizersem yine bu şekilde hatırlayabilirim. Bunu da şu şekilde düz çizersem daireden daireye bu şekilde şekilleri daha rahat analiz etme fırsatını bulabilirim. Şimdi baktığım zaman ikincide ne var? Bu var. O zaman bundan bu birbirinin aynısı zaten. Ama tabii daha sonra şu kenarların açıklığını değerlendireceğiz. Önce bir çizgileri değerlendirelim. Şimdi yatay çizgi çizdiğim zaman evet bununla da bu aynı gibi. Ve tabii ki şunu çizdiğim zaman da bundan bunu almış oluyor. Aynı olmuş oluyor. Şimdi üçüncü şekle baktığımda önce hangisinin eksik olduğunu bulmaya çalışıyorum. Şimdi tabii yine çizgimi çizdiğimde evet görüyorsunuz ne var? Yine bu var. Şunu çizdiğimde evet yine bunu görüyorum. Demek ki ne yoktur? Altta çizgi, hemen şöyle bir yuvarlak çizecek olursak ne yoktur şurada? Bir burada, bir de burada çizgili olan yoktur. Peki devam ediyorum. Şimdi açıklık kapalığa bakacağım. Açıklık kapalıkta kapalı olduğunu görüyorum. Kapalı olduğunu görüyorum. Bakın burada kapalı olan içi dolgulu yoktur. O zaman demek ki bunda nedir arkadaşlar? İçi dolgulu. İçi dolgulu daireyi arayacağım ve noktalar aşağıda olana bakacağım. Şıklara bakalım. Evet, neyi arıyordum arkadaşlar? Daire içi dolgulu. Yani kendinize hemen şöyle düşünebilirsiniz, çizebilirsiniz veya kafanızda tasarlayabilirsiniz ve tabii ki noktaların altta olduğunu. Şimdi noktalar altta olan bunlar bu değil. Yine bakıyorum buradaki de değil. Bakın noktalar altta olan iki tane var. Ama neydi bizim için önemli olan? İçi dolgulu olan. Bunu görüyorsunuz. İçi boş. Bu da değil. O zaman cevabımız ne olacak? Bu olacak. Çocuklar bu sorularımız burada tamamlandı. Sorularımızın devamı bir diğer videomuzda. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.